Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları, bakalım haftalık genel tarot açılımınızda neler var. Önce sizinle ilgili bakalım, sonra aklınızdaki kişiye bakalım arkadaşlar. Bakalım bu haftanın mesajları neler? Bir şeye arkanızı dönüp gidiyorsunuz sevgili İkizler Burcu bay ve bayanı. Ama bu zoraki bir ayrılış olacak. Zorunlu, zoraki bir ayrılış söz konusu. Herhangi bir şeye arkanızı döneceksiniz, sırtınızı döneceksiniz. Şimdiye kadar bana çektirdiğiniz yeter, burama kadar geldi, artık bana elveda diyorsunuz. Tak sepeti koluna, herkes yoluna diyen bir kişi var aranızda. Bu kişi gerek iş hayatında birileri tarafından mobbing uygulanmış olabilir. Yani kendiliğinden bir yeri bırakıp gitmesi istenmiş olabilir. Ya da aşk hayatınızda aklınızdaki kişi tarafından bıktırılmış, bıkma enerjisinde olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Her ne olursa olsun birilerine karşı arkanızı dönüyorsunuz, sırtınızı dönüyorsunuz ve gidiyorsunuz. Elinizde bir dünya tutuyorsunuz. Aklınızda o kadar dahiyane bir proje var ki ne kadar ayrılık yaşasanız da, ne kadar size acı veren kişiler olsa da siz hedefinizden şaşmıyorsunuz. Hedefinizi elinize almışsınız. Oldurana kadar uğraşacaksınız. Bir ortaklık söz konusu olabilir, bir işbirliği içerisinde olabilirsiniz ya da birileriyle yeni bir anlaşma yapabilir, kar payı ile bir işe girebilirsiniz ya da ek gelir elde edebilir, güzel bir fırsat yakalayabilirsiniz. Size olumsuzluklar silsilesi yaşatacak birisi var ama o kişilerle o kadar mücadeleci olacaksınız ki başka birinin başaramadığı her ne var ise siz bu şeyi başaracaksınız. Kötü bir dönemin başlangıcını bahseder Kılıç Şövalyesi bize ama siz bir savaşçı edasında bu kötü dönemi atlatıyorsunuz, atlatacaksınız. Zafer sizin ama bakın aşk hayatında savaşçı iseniz artık bu savaşı kazanıyorsunuz. Her ne olursa olsun sevgili İkizler Burcu, bay veya bayanı, zafer sizin, bir kutlama yapıyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle, aşık olduğunuz kişiyle küs olabilirsiniz. Lakin bu küslük bitiyor. Yerini bir barış alıyor. Kalbi boş olanlar yeni bir tanışma, yeni bir aşk ilanı, aşk kapıda olabilir. Çok mutlu olacağınız bir yuva sizi bekliyor diyebilirim. <clears throat> Evlilik teklifi bekleyenler, Güzel bir teklif geliyor. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye düşünüyorsanız seviyor. Duygular şelale, şarıl şarıl sizi o kadar çok seviyor ki. Bakın eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Sizi sonsuza kadar sevecek birisi var. Gerçekten size karşı ölümsüz duyguları var. Burada dikkat etmeniz gereken, size karşı düşmanlık besleyen birileri var ve olumsuz haberleri ardı ardına getirebilirler ama ve lakin siz o kadar güçlü insanlarsınız ki her konunun altından alnınızın akıyla kalkabilirsiniz. Bir savaşçı edasıyla şahane bir şekilde bu konunun üstesinden geleceksiniz. Böyle bir an boşluk içerisinde olabilir. Kendinizi çölde kalmış gibi hissedeceksiniz ama çabucak toparlayacaksınız. Sizi seven bir kişi var. Bunu fark etmemiş olabilirsiniz ama artık farkına varacaksınız. Duy beni, seni seviyorum dercesine çevrenizde biri dolanıyor ve bunu artık fark edeceksiniz. Dualarınız var ama bu dualarınız bu hafta duyulabilir. Bu hafta çoğu insan için dua haftası, sanki duaların kabul olacağı bir hafta gibi görünüyor. Hayaliniz var. Bu hayalinize kavuşmanız an meselesi. Geçmişte yaşayan birisi var. Bu geçmişi bırak diyor. Geçmişinde yaşama sana hiçbir şey kazandırmıyor. Hamdın piştin, gerisini boş ver, takdiri ilahi diyor. Kaybolan parçanı buldun diyor. Tamamlandın. Her ne eksik ise hayatında bunu buluyorsun ve tamamlanma oluyor. Maceracı bir yapınız ön plana çıkabilir. Yani uçarı kaçarı olacağınız bir an, durum söz konusu. Bakın kutlama yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada da kutlama, yani burada hediye takası yapıyorsunuz. Bir duygular şelale, bir birleşme söz konusu. Burada da hoşunuza giden bir şeyi kutluyorsunuz. Bu mülakat olur, sınav sonucu olur, eğitimle ilgili olur, iş yerinizle ilgili olur, nişan, düğün davetiyesi de olabilir, doğum günü de olabilir. O kadar güzel bir şeyi kutluyorsunuz ki ayaklarınız sevinçten, topuklarınız bakın yani vuruyor diyebilirim. Ertelediğiniz bazı konular var. Artık bunları ele alıyorsunuz. Bakalım bu kartlarımız sizlerle ilgili neler söyleyecek. Sevgili İkizler Burcu, bakalım bu kartlar neler söylüyor.
Yaratma zamanı diyor, rüya zamanı. Yani aklına gelenler oluverir birdenbire ya da hayal ettiğin şeyleri bir bakmışsın yaparken buluvermişsin olduğunu. Sıçrama vakti, büyük bir balık sizi bekliyor sevgili ikizler. Büyük bir balina, büyük bir balık sizi bekliyor. Ciddi anlamda sıçrayış yapacaksınız. İş hayatınızda güzel bir sıçrama var. Karmalardan kurtulun diyor. Geçmiş yaşantılar, geçmiş yaşamlar sizi rahat bırakmıyor olabilir. Geçmişinizle yüzleşin, karmalardan kurtulun diyor. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Artık bir aydınlanma oldu diyor arkadaşlar. Yani size karşı her ne hatası var ise, her hangi konuda bir rahatsızlık duyduğu vicdan muhakemesi var ise artık bir idrak ve aydınlanma söz konusu. Kendimi buldum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ben sende sadece huzur ve mutluluk istiyorum diyor. Başka bir şey istemiyorum diyor. Korkularım var diyor. Neden korkuyor bilmiyorum ama benim korkularım var diyen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım aklınızdaki kişi başka neler söylüyor. İhanet. Zamanında sana ihanet etmiş olabilirim ama artık idrak ve aydınlanma sürecindeyim diyor. Yani size karşı yaptığı hataların farkında. Ben senin çocuk kadar masum olduğuna inanıyorum diyor. Sana şimdiye kadar yapmış olduğum her ne var ise artık bunların telafisini yapacağım diyor. Evli olabilir, üçlü ilişki yaşayanlar olabilir, çocuk sorunu da olabilir aranızda. Ben sana bir haber göndereceğim diyor arkadaşlar. Yani benden sana güzel bir haber gelecek. Ben sen yokken harabe gibiyim diyor. Buradaki virane gibiyim. Darma dumanım, benim tek hedefim sensin diyor. Aramıza yalanlar girdi. Yani sana ufak tefek yalanlar söylemiş olabilirim. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanıyordum ama yanılmışım gibi gibi düşünceler içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Bakalım aklınızdaki kişi siz yokken neler yapıyor, sizinle ilgili neler düşünüyor ve hayatında neler oluyor? Yani kalben sevdiğiniz kişinin hayatında neler oluyor? Şu an takışma içerisinde çevresiyle, ailesiyle, dostlarıyla, akrabalarıyla, iş hayatında herkesle bir çatışma içerisinde. Sanki sizin ahınızı almış olabilir sevgili ikizler bayanı. Kalbinizdeki kişi her kim ise sizin ahınızı almış olabilir. Size ihaneti söz konusu ve çevresi tarafından dışlanmış olabilir. Benim bir tek dileğim var diyor. O da sizinle olmak. Bu dileği kabul olacak. Sanki sizden bir af dileyecek ve siz bunu kabul edeceksiniz.
Duygusal kararlar verebilir. Artık şu saatten sonra duygusala bağlayabilir. Parasal yönden sıkıntıları olabilir aklınızdaki kişinin, maddi yönden, çünkü size karşı yapmış olduğu haksızlıklar peşini bırakmıyor olabilir. Çevresiyle çatışma içerisinde ama her ne olursa olsun benim dileğim sensin diyor. Yani seninle olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sevgili İkizler Burcu bay veya bayanı. Aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor diye bu dört kartı çektik. Çevresiyle tartışma içerisinde, çatışma içerisinde, münakaşa içerisinde bir tane dilek hakkı var. Bunu da sizden yana kullanacak. Dileğinin kabul olduğunu görecek. Duygusal kararlar verebilir. Yani duygusal, mantıksal değil de duygusu daha çok ağır basabilir. Çünkü size yaptığı yanlış davranışların farkında. Artık hem duygusal hem de kalben sizden yana verecek kararlarını. Sizi kendisine tekrardan aşık etmek için veyahut da size yaptığı hataları düzeltmek için çok ama çok uğraş içerisinde bulunabilir. Tek tek sizin güveninizi kazanmak için o çivileri tekrardan çakmak zorunda kalabilir. Evet sevgili İkizler Burcu bay ve bayanı, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız şahane olur. Beğeni yaparsanız süper olur. Hoşça kalın, esenlikle kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.